Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an lambamız bir yeşil oluyor, bir mavi oluyor, bir beyaz oluyor.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir arkamda biz ar evet arkamda bir şey yapabilirim.
Şu an yeşiliz değil mi? Yeşil. Yap tamam. Bakalım ne yapacak. Oo, inanamıyorum.
<laughs>
Evet, ben de bunu o zaman tutayım. Arkadaşlar biz öyle. Aa, şu an beyaz olduk.
Evet.
Beyaz olduk.
Aa, beyaz olduk.
Ekran beyaz oldu.
Mavi olduk.
Sütlü, çikolata kaplı, üzümlü draje.
Mavi olduk. Ben okuyayım. Sütlü, çikolatalı kaplı, fındıklı draje.
Fındıklı draje. Şimdi bende sorun yok. Her ikisini de çok seviyorum. Fakat Pelin bunu hiç sevmiyor. Ama şimdi şey yapacağız.
Ben de ikisinin de tadına bakmadım ki. Bakın.
Bunu biliyoruz zaten de.
Ben bir oyunu açıklayabilir miyim?
Pelin ama görünmüyorsun. Evet, sen açıkla oyunu şimdi nasıl oynayacağımızı.
Böyle, böyle koyacağım. Böyle yapacağım. Sağ mı sol mu diyecek. Mesela annem diyecek. Sağ gözü kapalı bir şekilde mesela sol dedi. Solu alacak. Veya sağ dedi sağa, sağı alacak.
Evet. Arkadaşlar şu, şu an şu an başka yani yazlık evdeyiz. O yüzden Pelin'le Sömestr için böyle bir değişiklik yapmak istedik. Arkadan değişik sesler geliyor olabilir.
Hı hı.
Babam konuşuyor, annem konuşuyor, değil mi? O yüzden şimdi aynen öyle.
Onun annesi benim anneannem.
Taş kağıt makas yapıyoruz. Kim önce başlayacak bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ben başlıyorum.
Aa, inanamıyorum ya, yine Pelin. Şimdi ben bunu şimdi karar vereceğim. Sağ veya sol elime alacağım. Pelin çekecek. Bakalım ne çıkacak bunun üstüne. Sağ mı sol mu?
Sol.
Haha. Üzümlü çıktı. Ben bundan vermiştim.
Ver.
Pelin sevmemişti.
Ver açayım mı?
Sol elimde.
Açabilir miyim?
Evet. Bakalım. Pelin, Pelin kesin fındıklıyı arayacak ama bulamayacak.
Açayım mı?
Dur bir dakika anneciğim.
Hile yapma ama.
Hayır. Şimdi açtık şöyle.
Bir tanecik ver bana.
Evet ve alabilirsiniz. İçinde kuru üzüm var. Ama ben de yemek istiyorum.
Bakın böyle. De, şu anda yine yeşil oldu.
Evet, sürekli renk değiştiriyoruz. Nasıl? Pelin için kuru üzüm de sevmiyor. Bu sayede kuru üzüm yemiş oluyor. Ne oldu? Bayıldı. Pelin gitti. Pelin gelsene, yalnız kaldım. Yalnız kaldım ya.
<laughs>
<laughs> Nasıl?
Çok kötü.
Tamam, şimdi sen.
İçinde hani bir tane çikolatanın pirinç var ya, pirinç gibi bir şey var ya.
Ama bu şey üzüm.
Ama
Şimdi hadi tamam. Ben bakmıyorum. Ee, bu tarafa dönüyorum. Sen, ben yukarı bakıyorum. Sen arkada sakla. Hiç ekrana da bakmıyorum. Merak etme.
ekrana bakabilirsin. Ben arkamda sana.
Ha, aynen. Gerçi arkamıza saklıyoruz. Aynen öyle.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Sağ. Değil mi?
Sağ elin işte. Sağ elindeki hangisiyse. Ah! <laughs> Fındıklıyı buldum.
Helal. Arkadaşlar fındıklıyı buldum ve fındıklıyı yiyorum.
Ay. Kesin çok güzel. Kaç puan?
Hmm, çok güzel. Puanlama yapmıyoruz ki.
En sonunda puanlama yapalım anne.
Puanlama yapma. E, tamam olur. Çünkü neden? Şu an ben fındıklı yedim. Pelin üzümlü yedi.
Tam arkanda sakla.
Ve şimdi tekrar.
Arkanda sakla. Ben böyle.
Yani şu an saklıyorum bakalım. Sağ mı sol mu?
Sol.
Pelin'cim. Pelin bunu yiyemeyecek bir türlü. Büyük bu sol. Hem de ben vereyim sana böyle. Mis gibi. Bu arada rengi nasıl değişti?
Aa küçük çıktı. Yine de küçük.
Hadi sen de bana ver. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Evet.
Sağ mı sol mu?
Peki, Pelin korku filmindeki gibi, gibi değil mi? Uuu falan böyle. Hmm.
<laughs>
Sağ.
Ay bir dakika bu sağ. Aa buydu bu işte.
Ya diye.
Sen sağ dedin ya.
Ha evet sağ. Ben bir de bunun tadına bakmak istiyorum çünkü.
İnşallah bana da bu çıkar.
Hemen. Bunu biliyorum. Bunu da seviyorum. Çok hoş. Daha Pelin henüz bunu bulamadı. Şu an ben ikisinin de tadına baktım.
Hadi sakla.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Emin misin?
Ya yeter ama ya.
<laughs> Gerçek. Neyse.
Oynamayacağım valla.
Üçüncü kuru üzümü yemiş oluyor. Artık bulana kadar yapacak bir şey yok. Buyur Pelin'ciğim.
Bakma.
Maaşım. İyi, ya oraya bakıyorum çünkü görmüyorum zaten arkamı. Ben ikisinden de birer tane yedim.
Sağ mı sol mu?
Ay inanamıyorum ya.
<laughs>
Arkadaşlar çok tuhaf bir video oldu.
Sağ mı sol mu?
Bildiğiniz <coughs> genzime kaçtı. Ve ağladım yani.
Sağ mı sol mu?
Sol demek istiyorum. Bir üzümlü daha yiyeceğim. Ay, şu an gerçekten yani öksürükten ağladım. <laughs> Tamam vurma. O zaman ne yapıyoruz? Tükürüğümüzü bile çok dikkatli yutuyoruz. Hadi bakalım. Pelin bulacak mı bakalım. Sağ mı sol mu? Ben buldum, sorun Pelin'de.
Sağ.
Sağ mı? Emin misin? Tata!
<laughs>
Sonunda buldu Pelin. Aa, gözümden yaş gelmiş Pelin gerçekten de. <clears throat> Kendine kaçtı.
Böyle.
Evet.
Yuvarlak.
Bakalım beğenecek mi Pelin? Sürekli, sü sürekli, sürekli renk değiştiriyoruz. Pelin yok oldu. Hemen kaldırıyoruz. Oh. Burada. Nasıl?
Güzel.
Güzel mi? Ben şimdi ikisini de yedim. Hangisini beğendin sen?
Şimdi sen bundan üç tane yedin. Bundan bir tane.
Dört tane.
Bundan, hayır üç. Bundan bir tane. Ben e, <clears throat> bir tane, bir tane yedim.
Bundan iki tane, bundan e, hı.
Bir tane yemedim mi?
Yok iki tane.
İyi de sen başladın zaten. Ben bir tane eksik yedim zaten.
Ha doğru.
Ee, o yüzden bu nasıldı? Onu söyle. En iyisi onu söylesin yani direkt. Çünkü ben gerçekten şu an bağlayamadım konuyu.
Güzel.
Hangisi güzel?
Yani bu güzel. Em, böyle şey çikolata, bak fındığın içinde sanki çikolata varmış gibi gibi.
Yemek yok. Fındık içi. Şimdi sen şey yap. Ben de ben fındıklı istiyorum. Fındıklı gelsin kez bana istiyorum.
Bakma. Tamam.
Bakmam ben de. Sağ, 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 sağ.
Sen sonra.
Tamam olsun. Bundan da yerim.
Yine hep rengimiz değişiyor.
Hmm. Tamam. Biz bu videoyu kapatalım.
Bir kere daha oynayalım.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim ben size. Gerçekten bir tutsana bunu.
Hı.
Şöyle ikisi de fındıklı ve birinin boyuna bakın, birinin boyuna bakın. Küçük fındık ve büyük fındık.
Bunda da aynı şekilde.
Hadi. Pelin'e biraz daha kuru üzüm yedirelim. Sağ mı sol mu? Pelin'e biraz daha kuru üzüm yedirelim.
Sağ. Hmm, Ben gidiyorum.
Hayır gidemezsin, gel buraya.
Ya yeter ama ya. Bari küçük ver.
Küçük küçük çok küçük. <laughs> Hadi yine sana yapacağım. Sağ mı sol mu gerçekten şu an hangi elinde ne var ben de bilmiyorum. Karıştırdım çünkü.
Sağ.
Ya olmadı. Dört tane üzüm yedi. <clears throat>
Bunu büyük alayım.
Tamam. Şimdi, şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle ve şöyle. Herkes istediğinden yiyor. Evet. Ben şimdi bir tane fındıklı yiyorum.
Ben de.
Hmm, çok güzel. Bir tane üzümlü yiyorum. Ve ikisine de onar puan veriyorum. Çok beğendim gerçekten. Bim'in ürünleri bunlar. Sen hangisine kaç verdin?
Bu, buna on veriyorum. Bu fındıklıya. Ver üzümünü bana.
Ona kaç veriyorsun?
Pelin bu sayede üzüm, üzüm, kuru üzüm yemiş oluyor. Normalde sevmiyor çünkü yemiyor.
Hmm, beş.
beş veriyorsun. Evet. Ve bulduk. İkisini bulana kadar uğraştık. Ben hemen buldum. Pelin biraz geç buldu. Ama bulana kadar kuru üzüm yemiş oldu. Kapatalım mı? Kapatalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Hoşçakalın diyelim. Söyle.
Bence bir tur oynayalım.
Senin için yapalım o zaman.
Tamam.
O zaman kuru üzüm gelsin diye yapalım.
Hmm, Fındıklı.
Ve kuru üzüm geldiğinde şöyle tutacağım ve hoşçakalın diyeceğim direkt. Bakalım ne çıkacak. Dur ben... Evet. Sağ sol.
Hmm, nam, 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 nam. Sol.
Bilmiyorum ne var. <laughs> Süper. Hoşçakalın arkadaşlar. Ama önce Pelin ağzına atsın bir tane, yoksa şeyden sonra yiyemeyebilir. Ah, şişko bir tane buldum.
Dur bir dakika. Kapatmadan bir şey yapacağım.
Bay bay yapalım. Yeah. Bu Pelin kaldı öyle.
<laughs>
Ben de hemen bir tane ağzına atayım. Bay bay.
Bye bye.